Şimdi şöyle bir rahatlayın.
Rahatladım. Rahatladım gel.
Çayınızı kahvenizi alın, başlayalım. Bu videoda savaş alanına dalacağız. Üzerimize gelen dalga dalga düşmanlarla boğuşacağız. Ve biraz da bu chill dediğimiz oyunu didik didik edeceğiz arkadaşlar. Haydi videoya başlayalım. Öncelikle oyun klasik kule savunma oyunlarına farklı bir dokunuş yapıyor. Kule savunma dediysek o eski tip şuraya okçu koy, buraya top yerleştir oyunları gelmesin aklınıza.
Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil.
Burada mevzu ağır makine tüfekle düşman ordularını biçmek. İşte bu yüzden oyun yık, geç, vur, patlat mantığına sahip. Tam bir kafa dağıtmalık bir oyun. Oyun size hemen bir savaş alanının ortasına atıyor. Hani böyle Call of Duty havası bekliyorsanız baştan söyleyeyim. Burası tamamen arcade bir dünya. Sadece siz, silahınız ve üzerinize dalga dalga gelen düşmanlar var. İşte oyunun özü bu. Oyunun temeli basit ama bir o kadar da eğlenceli. Üzerinize gelen dalga dalga düşmanları püskürtüp hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bu kadar mı abi diye soranlar olacaktır.
Seni hiç alakadar etmez.
Haklısınız ama bu basitlik oyunun asıl eğlencesi. Bazen basit şeyler insanın kafasını dağıtır ya, işte bu oyun tam o kafada. Yetenek ağacını abartmaya gerek yok. Oyun sizi yetenek ağacında boğmuyor. Aman efendim şunu mu geliştirmeliyim, bunu mu seçeyim diye kafa patlatmayın. Basit bir yetenek ağacı var. Sağlık kapasitenizi arttırabilir, silahınızı daha güçlü hale getirebilir, destek çağrınızı güçlendirebilirsiniz. Yani olay şu. Çok düşünmeden geliştir ve devam et modu. Bir yandan puan toplarken bir yandan da yeteneklerinizi güçlendirebiliyorsunuz. Tamam, makine tüfeğiniz var ve durmadan çatır çutur düşman indiriyorsunuz. Ama oyunda işler sarpa sarınca destek çağırmak şart oluyor. 5 farklı destek türü var ve bunlar savaşın gidişatını ciddi bir şekilde etkiliyor. Hadi gelin desteklere sırasıyla bakalım. Yardım kutusu. Sağlık durumunuz dibe vurduğunda imdadınıza yetişiyor. Gökyüzünden bir sağlık paketi iniyor ve sizi tekrar savaşın ortasına döndürüyor. Ölmeden sonra toparladım dediğiniz anlar olacak arkadaşlar.
Gökte ne var?
Gelelim ikinciye, asker desteği. Yalnız savaşmak zor mu geliyor? İşte bu destek size asker gönderiyor. O da sizinle birlikte düşmanları biçiyor.
Adınız Aziz mi?
Bomba desteği. Düşman yığılmış mı? Bir tıkla bombardıman başlıyor. Toplar düşmanları darmadağın ediyor. Hadi biraz daha şov yapalım. Uçaklar gökyüzünde beliriyor ve düşman üzerine bomba yağdırıyor. En havalı destek helikopter desteği. Helikopter geliyor, düşmanları havadan tarıyor ve savaş alanını temizliyor. Bu destekleri çağırmak için düşmanları öldürüp puan biriktirmeniz gerekiyor. Yani al öyle bedavadan kullan yok. Harcadığın her mermi, kazandığın her puan önemli. Oyun toplamda 4 bölümden oluşuyor. Abi 4 bölüm nedir ya diye sızlanmayın. Çünkü bu bölümler öyle hemen bitmiyor. Bölüm geçmek için belirli hedeflere ulaşmanız gerekiyor. Mesela 2000 asker öldür, 100 araç patlat gibi görevler. Bu görevleri tamamlamak öyle kolay değil. Düşmanlar gittikçe daha güçlü dalgalar halinde geliyor. Bir yandan hedefi tamamlamaya çalışırken bir yandan da hayatta kalmak tam bir sabır işi. Oyunda herhangi bir zorluk seviyesi bulunmuyor. Daha doğrusu yok. Hani kolaydan başlayayım, ısınca zora geçerim diyenlere kötü haber.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Direkt savaşa dalıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun chill yapısını biraz bozabilir ama eğlenceli olduğu için buna göz yumulabilir. Çünkü oyunda mevzu şu: hayatta kal ya da öl. Oyun grafiksel olarak size vay be nasıl yapmışlar dedirtmeyecek.
Ama atmosfer gayet başarılı. O savaş alanındaki kaos, patlama sesleri, uçan helikopterler, dalgalar halinde üzerinize gelen düşmanlar. Bunlar sizi oyun içine çekiyor. Grafikler basit ama yeterli. Sonuçta bu oyun 3A1 yapımı değil arkadaşlar, bunu unutmayın. Ses efektleri ise tam yerinde. Bombalar patlıyor. Mermili tüfek mermileri düşmanları biçiyor, çığlıklar yükseliyor. Her şey savaş alanında olduğunuzu hissettiriyor. Hadi biraz da az bir şekilde artılarına ve eksilerine değinelim oyunun. Yavaştan artılarıyla başlayalım, kendi belirlediğimiz artılarıyla. Basit ama eğlenceli bir oyun sunuyor arkadaşlar size. Destek çağırma sistemi oldukça tatmin edici. Bölüm hedefi, daha doğrusu görevler oyuna meydan okuma katıyor. Stres atmalık bir oyunda diyebiliriz son nokta olarak. Eksilerine değinecek olursak grafikler ve içerikler çeşitliliği sınırlı arkadaşlar. Daha da çeşitli olmasını beklerdim. Sadece 4 bölüm var arkadaşlar oyunda. Daha fazlasını isterdim. Yani bölüm sayısı çok az kaçmış böyle bir oyuna göre. Zorluk seviyesi olması bazı oyuncuları zorlayabilir, daha doğrusu sıkabilir arkadaşlar. Oyunda en azından bir zorluk seçseydik ona göre dalgalarla düşmanlar gelseydi daha keyif alıcı bir oynanış görebilirdik bence. Oyun öyle derin hikaye anlatan, karmaşık mekaniğe sahip bir oyun değil. Ama zaten amacı da bu değil. Bu oyunun size haydi gel biraz kafa dağıtalım diyor. Makine tüfeği alıp dalga halinde üzerine gelen düşmanları biçmek basit ama garip bir şekilde tatmin edici. Eğer gün stresinden kaçmak, beyin yormadan birkaç saat aksiyon yaşamak istiyorsanız oyun tam size göre. Ama şunu da unutmayın. Bu oyun sizi saatler boyu süren bir deneyim sunmayacak. Yine de bazen kısa ve öz şeyler insanı en çok eğlendiren şeylerdir arkadaşlar. Abi kafam doldu, eğlenecek bir şeyler arıyorum derseniz bu oyun tam aradığınız oyun. Haydi şimdi silahlarınızı kuşanın. Savaş alanına dönün. Bakalım düşman dalgalarına karşı ne kadar dayanabileceksiniz. Hemen oyunun fiyatıyla da videoyu noktalayalım. Oyunun Steam'deki normal fiyatı arkadaşlar 4 dolar. İndirimle beraber 1 dolar kadar düşüyor oyun. Yani 1 dolara bu oyunu bulmuşken alın derim arkadaşlar. Eğlenceli, en azından eğlenirsiniz. 1 dolar şu an Türk lirası 30 liraya ya da 35 liraya denk geliyor. Yani alın oynayın derim arkadaşlar. Daha ne alabilirsiniz ki zaten bu fiyata. Bence eğlenceli bir oyun. Yani oynanış süresi de 5 saat civarı bir şey sürüyor. Arkadaşlar bu arada kanala abone olan, videonun altına yorum yapan herkesin adını bir sonraki videonun başında okuyacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Böyle videonun devamı için beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.
Meşhur olmuşsun kanks.